Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki yaz ayları geliyor ve kağıt iple örgülerimiz ortaya çıkmaya başladı. Ben de bu yaz oldukça fazla kağıt iple çanta öreceğim. Bunların da modellerini ara ara sizlerle paylaşacağım. Şimdi kağıt ipimi nasıl sardım çok soruluyor. Aslında geçen sene bununla ilgili Instagram'da küçük bir reels çekmiştim. Burada paylaşmamıştım. Şimdi hemen fırsat varken sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle evimde benim <laughs> yuvarlak bir sehpam var. Bunun böyle 3 ayakları var. Evimde olan arkadaşlarım bilirler. Ben şimdi arkadaşlar bu sehpayı kullanarak saracağım. Ama sandalye ayağıyla da <laughs> sarılıyormuş. Onu ben denemedim. Onu da şimdi videoda sizinle birlikte deneyeceğim biraz da. Önce buna nasıl geçirdiğimi göstereyim. İpimi dağıtmadan daha sonra da sandalyede deneyelim. Ondan önce de arkadaşlar şimdi kağıt iple örmek biliyorsunuz ki biraz zor. Çünkü çok sert oluyor. Hatta ben şöyle başladım. Şansıma <laughs> bu ipim biraz yumuşak çıktı benim arkadaşlar. Şöyle bir markaya ait ören arkadaşlarım hemen tanıyacaktır. Modeli örüyorum. Üst alt kısmı sık iğne, üst kısmı da fileli arkadaşlar. Bunu örerken çok zorlanmadım. Çünkü dediğim gibi şansıma kağıt ip biraz yumuşak çıktı. Peki kağıt ipiniz yumuşak çıkmazsa ne yapmanız gerekiyor? Genelde yumuşatıyorlar arkadaşlar. Hemen bir ılık suya veya ardından soğuk suya şeklinde. Ben yapmadığım için çok hakim değilim ama yapan çok arkadaşım var. Onlar o şekilde daha rahat kullanıyorlar. Ben yumuşatıldıktan sonraki kağıt ipi kullanamıyorum. Çünkü çantaya istediğim formu maalesef veremiyorum. Yani kendi orijinal hali bana daha iyi geliyor. Daha sağlam, çantanın daha sağlam olduğunu hissettiriyor. Kağıt ip biliyorsunuz ki suya çok dayanıklı değil. O yüzden hemen kurutmanız gerekiyor eğer yumuşatma işlemi yaparsanız. Kimi arkadaşım da ılık bir suyun içerisine çok az bir şey yumuşatıcı dökerekten ipini yumuşattığını söylüyorlar. Ama ben dediğim gibi bunun iyi bir araştırmasını yapmadan yapmayın bence. İpiniz araya gitmesin. Çünkü bu sene artık kilosu 220-250'lere dayanıyor. Hatta 300'ü bile gördüm, öyle söyleyeyim. Yani pahalı bir ip. O yüzden dikkatli kullanmak lazım. Yani ipimizi araya götürmememiz lazım. Dediğim gibi benim ipim yumuşak. Çok rahat, rahat örüyorum. Bunun nedenlerinden biri de çok kalın değil ipim. Bakın şöyle göstereyim. Bu ipim biraz ince.
O yüzden çok da zorlanmıyorum. Bu ipimi arkadaşlar ben 2,5 numara tığla örüyorum. Şu tığı bilen arkadaşlarım vardır. Şimdi bu tığ örerken çok rahat arkadaşlar. Sadece benim elim <laughs> biraz büyük olduğu için şu şekilde tuttuğumda veya şöyle olduğunda işte şurama geliyor ve o zaman yani beni rahatsız edebiliyor. Ama yine de kağıt ipi en kolay bu tığla örebilirsiniz. Çünkü şu kısım çok sağlam olduğu için ne kadar zorlanırsanız, ne kadar çekerseniz çekin hiç problem değil. Hiçbir şey olmuyor tığa. Ve bakın çok rahat. Şöyle göstereyim. Çok rahat örülüyor. Yani bu elim hiç zorlanmıyor gerçekten. Bence kağıt ipin tığı budur yani. Şimdi benim ipim ince, 2,5 numarayla örüyorum şu an. Ama orta kalınlıkta bir kağıt ipinizi 3 numarayla da çok rahat istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Eliniz aşırı derecede gevşek değilse arkadaşlar. Yani şimdi burada bu tığ numarasını verdik. Siz kesinlikle gidip bu tığla örmelisiniz diye bir şey yok. Videolarda bazen hani ölçü veriliyor ya. Siz örün, o verilen ölçüyü, yani küçük bir parça örün. O verilen ölçüyle sizin ördüğünüz o küçük parça eğer uyuşmuyorsa <laughs> yani o zaman demektir ki arkadaşlar sizin eliniz ya sıkı ya gevşek ören arkadaşa göre, ona göre kendi tığınızı ayarlamanız lazım. Bakın çok rahat örülüyor bu numarayla. Bir numara büyük olsa aşırı delikli ve büyük olacaktı. Bu numara tam ideal bu ipim için. Yani bazen böyle kendimiz de deneyerek bulmamız gerekiyor. Videolardaki tığ numaralarına, şiş numaralarına çok da <coughs> kusura bakmayın, çok da bağlı kalmamak gerek. Dediğim gibi hepimiz kendi el ayarımızı kendimiz belirlemeliyiz. Şimdi gelelim ipimizi sarma kısmına. Kağıt iple ilgili aklıma gelen bilgileri yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ben geçen sene başladım kağıt ip örmeye. Ondan önce küçük küçük deneyimlerim vardı. Geçen sene toplu bir siparişle başladım. İlk başlarda gerçekten <laughs> çok zorlandım. Yani parmaklarımda kesikler vesaire oldu. Ama alıştıktan sonra çok güzel. Yani ipi tutmasını ben şu şekilde yapıyorum. Onu da hemen göstereyim buradayken arkadaşlar. Şöyle tığımı tekrar alayım. Şimdi tığımı elimde ya arkadaşlar. Şu parmağımı ipi çok dolamıyorum. Şöyle. Bakın. Bir kere böyle yaptım. Örgümü tutuyorum. Şu şekilde işliyorum.
Yani diğer örgüler, ben diğer örgülerde de parmağıma çok fazla ip dolamıyorum ama yine buna nazaran tabii biraz doluyorum. Ama burada kağıt ip örerken arkadaşlar parmağıma hiç ip dolamıyorum ki bu parmağımı ip kesmesin, sıktıkça kesmesin diye böyle çok rahat oldu. Yani şu işlemi <laughs> kağıt ipte yapmıyorum. Ben tavsiye de etmiyorum. Gerçekten şuradaki boğum, parmak boğum kısmımız aşırı derecede zedeleniyor ve can acıtıyor. Bu bildiğiniz kağıt arkadaşlar, bu ipler, yani adı üstünde <laughs> kağıt ip. Bildiğiniz kağıt ve gerçekten kağıt kesiği gibi acıtıyor da kestiği zaman. O zaman da bütün işleminiz aksayabiliyor. Şimdi şöyle yapalım. Dediğim gibi böyle kalsın. Yine ara ara paylaşım yapacağım bununla ilgili. Bu arada arkadaşlar ip sarmaya geçmeden önce YouTube'da 25.000 abone olmuşuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu kadar büyüyeceğini, <laughs> kanalı ilk açtığımda bu kadar büyüyeceğini hiç tahmin etmiyordum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bundan sonra da beni desteklemeye devam ederseniz çok sevinirim. Hem abone olup hem beğeni atıp hem de yorum atarsanız videolarıma beni desteklemiş olursunuz. Şimdi hemen ipimi alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki iplerimiz böyle çile halinde. Aslında hazır sarılmış olanları da var ama fiyat farkı olduğunu düşünüyorum. Onlar bir de her yerde bulunmuyor arkadaşlar. Her satıcıda bulunmuyor. Genelde bu şekilde çile halinde olanlar var. Şimdi şurada şöyle ip bağlıydı. O ipimizi çözüyoruz. İpimizi dağıtmıyoruz. Şurada araya elimi tuttum böyle çilemi. İpim dağılmaması için. Çünkü onu da yaşadım. Dağıldıktan sonra çok çok zor oluyor toparlanması. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar kağıt ipimi aldım. İlk önce şöyle bir bacağımdan geçiriyorum. Sonra diğer bacağımdan geçiriyorum. Ben artık bunu kullandığım için şu bacağım biraz oynamaya başladı. Onu kendinden şöyle biraz hafif ittiriyorum ve geçiriyorum. Bu şekilde. Daha sonra o bağlı olan ipi, çözdüğümüz ipi arkadaşlar, şöyle elimle artık onu sarmaya başlayacağım. Bazen bu olmayabiliyor. Bir tane daha uç var arkadaşlar. O da hemen şurada. O da belli. Bazen de onu sarmanız gerekebiliyor. Şimdi ona bakacağım ben. Hangisini sarmam gerekiyorsa onu saracağım. Evet, tam da doğru ipi tutmuşuz. Bunu sarmaya başlayacağız arkadaşlar. Sararken yumuşatma işlemi yapmıyorum arkadaşlar ama sararken şöyle elimle şimdi biraz sardıktan sonra hemen göstereceğim. Yani bir yumuşatma işlemi kadar ipin formunu bozmuyor ama örerken çok az da olsa kolaylık sağlıyor. Bu ipi mesela o ipime göre biraz daha kalın arkadaşlar. Bunu şimdi sararken hissediyorum.
Sardım. Şöyle elimle biraz sıkıyorum arkadaşlar. Sıktıktan sonra sarmaya devam ediyorum. Sarıyorum biraz, sıkıyorum, sarıyorum biraz. Ondan sonra tekrar tekrar sıkıyorum arkadaşlar. Şimdi sandalyeyle de sarmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sarmaya başladık. Sardıktan sonra şöyle sıkıyorum elimdeki, hafif bir yumuşatma işlemi oluyor. Bu kağıt ipin formunu asla bozmuyor arkadaşlar. Bu şekilde çok rahat kullanmaya devam edebilirsiniz. Bunu hemen şöyle alacağım arkadaşlar ve sandalyemi alıp geliyorum. Şimdi sandalyemi getirdim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde ters bir şekilde yerleştirdim. Ama sanıyorum ki benim sandalyemi olmayacak. Çünkü şu kısım, yani şu iki ayak arası en olarak da boy olarak da çok geniş. Ama yine de bir deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar kağıt ipler kiloyla satılıyor. Her çile bir kilo değil, aklınızda bulunsun. Bu çile mesela atıyorum 300 gram 400 gram gelebiliyor. Bir kilo değil yani. Bir kilo olan çileler yok mudur? Var ama bu her çile bir kilo değil, aklınızda bulunsun. Şimdi şöyle göstereyim size. Sandalyemi kaldırıp bakın <laughs> yetişmedi şu ayağa. Yetişmiyor maalesef, sandalyeyi hiç deneyemeyeceğim bile. O yüzden. Çünkü yani benim sandalyem çok büyük. Ama şu mesafe, şu iki ayak arasındaki, hemen göstereyim. Şu iki ayak arasındaki mesafe kısa olsaydı sandalyeyi de çok güzel sarma olarak kullanabilirdiniz. Şimdi bazı Instagram sayfalarında veya Google'daki alışveriş yaptığınız yerlerde bu ipleri sarmak için, yani bütün çile ipleri sarabilmek için bir aparat var. Satın da alabilirsiniz arkadaşlar o şekilde. Onlarda da yani uzun süre artık örecekseniz eğer onlar daha da pratik olmuş olabilir. Benim <laughs> sehpam olduğu için ihtiyaç duymadım. Sehpa gerçekten benim için çok pratik bir çözüm oldu. Ama o aparatlar da her zaman öreceksiniz eğer, hani bu bir kereliğe mahsus değilse o aparatları da almanızı tavsiye ederim. Onun dışında da biliyorsunuz klasik eskilerden de olma çile sarma yöntemi, karşınızdaki bir kişinin böyle tutup sizin de onu sarmanız arkadaşlar. Kağıt iple ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Şu an için aklıma gelen herhangi bir bilgi yok.
Şimdi bu video haricinde başka bir bilgi olduğu zaman da onu yine burada küçük shorts videoları halinde paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi bu yaz <laughs> bütün yaz boyunca Allah izin verirse eğer hep kağıt ip öreceğim arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde ilerleyeceğim. Ördükçe hem yeni modellerimi hem de yeni bilgilerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz ki birkaç gün sonra Ramazan ayı geliyor. Şimdiden bütün Müslümanların Ramazan'ı hayırlı olsun. İnşallah sağlıkla, sıhhatle karşılamak, bitirmek nasip olur umarım. Güzel bir gün diliyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer hoşunuza gittiyse ara ara böyle model dışı da pratik bilgilerin olduğu videolar çekmek istiyorum. Küçük vloglar çekmek istiyorum. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yoruma yazarsanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.